Arkadaşlar Kazi Piş. Hoş geldiniz birlikte Brawl Stars'ta kışkırtma yapacağız kulüptekilere. Dur hemen. Çıkma sakın, kulüpten geri geleceğim. Tamam. O benim arkadaşım diye yaptım. Tek onu tanıyorum. Tek onu biliyorum. O yapmazdı. Başlattım diye başladım. Hemen çık dedim. Kulüpten ayrıldım. Şimdi başka bir tane kulübe gideceğim. Tamam. Aa. Şuna giyeyim. Ama kulüpten çıkma. Bundan çıkayım arkadaşlar. Bunda hiç kimse aktif değil. Tamam. Ve 4 kişi aktif. Tamam. Halen kulüpte bir kontrol edeyim. Tamam. Başkan beni ben yaparmışız. Bir tane daha kişi aktif. O başkan yardımcısı değil. Gardiyan'a bakayım. Tamam, halen kulüpte. Bence çıkmaz. Çıkarsa çıkarsa mahvolur. Ya hep 25 bin istiyor. O tam 16 bin. <laughs> Kanka ben ne yapayım diyorum. Hiçbir şey yap. Şimdi Tomado başkan yardımcısı. Tamam, bu kulübü dağıtacağım belli. Video. Oh! Hayır! Kışkırtma yapıyor.
Arkadaşlar bu arada Toma. <laughs> Tamam yemedik ya. Tek sana güveniyorum. Biz böyle tartışıyoruz hep ya. Şimdi ben bunu izleyeceğim arkadaşlar. Bundan başka yardımcısı isteyeceğim. Başkan yardımcısıyla hepsini kulübü dağıtacağım. Ya hayır ya, ölmeyin ya. Ne yapıyor? Oyundan çıkmadı o. Tamam şimdi de yandılar. İnşallah kulübü dağıtmamıştı bu arada. Aa, tamam hiç kimse atmamış. Tamam. Evet tamam. İşte katma bir ya. Şimdi arkadaşlar kulübü dağıtacağız. Bu ne biçim bir kulüp be? Yardımlaşma, saygı, dostluk, her akşam mini game oyunu, kıdemli üye, hediye, sohbet var. Üyeliği atamayız be. Ya ben bundan çıkayım. KD varmış kıdemli üye. Aa çıkacağım çıkacağım, hiç kimse yok. Tek bir tane kulüp bulabildik, o da KD yapıyorlar. Biz ne yapalım? Ben atabiliyorum. Ben vermişiz. Burası Türk bir kulüp değil, o yüzden çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada Türk olursa ben. Bu arada çok güzel bir kulüp dağıtıldı. Bugün çok fazla kulübe katıldığın için bir daha kulübe giremezsin. Arkadaşlar kulüp dağıtamadık.
Hayır, kulübe girmiyorum. Arkadaşlar bir şey kulübüne dağıtmadık ya, adamlar öyle bir sağlam ki. Küfür etti mi? Ne dedi oğlum, küfür etti bana. Küfür edenleri at. Zaten küfür etme hep. Ya yemin çok fazla. Arkadaşlar adamlar öyle bir sağlam ki. Yani bir bakayım. Ana katılma isteği gönderdiler. Ben onu anlamadım. Nasıl katılma isteği gönderdi? Bugün gelmiyorum arkadaşlar. Şimdi katılma isteği gönderdik. Adam susmuyor. Onu. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu en az şöyle videomu çıkarsa abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ya ben de.